Bir önceki vlogda güzel haberlerim vardı. Yani en azından kendimle alakalı. Çocukluk hayalimi gerçekleştirdim demiştim. Gerçekten gerçekleşti ve Londra'ya gidiyorum. Yani temel değil. Umarım bir gün onu da söyleyebilirim. Yani normal turistik <laughs> şekilde gidiyorum. Biliyorsunuz ki Londra çok pahalı bir ülke. Kendi paramız değersiz daha doğrusu. Ne kadar gidebilirsem o kadar kârdır gözüyle baktığım için şu anda evde satabileceğim, yani kullanmadığım ve evde böyle boş boş duran her şeyi satacağım. Para kazanmak olmaz. Ya para yapmak için aslında tam bence tabiri bu. Para yapmak için. Nasıl desem şimdi bir şey satacağım. Bir sonraki işte biletin parası çıkmış olacak. Yani direkt hani çıkmış olmayacak da 100 lirasının 10 lirası bile çıksa kâr. Bu yüzden şimdi sizinle birlikte evde satacak şeyler arayacağız. Eminim bunun içinde giymediğim satacak bir kıyafet bulabilirim. Hakan, bu elbise güzel mi?
Şu an stratejik olmalıyım. Güzel değil dersem daha önceki kararını değil.
Ha? Anlamadım.
Satabilirsin. Seni onaylıyorum.
Ya hayır. Sen kendin şey yap. Gerçek fikrini söyle.
Beğenmedim.
Neden beğenmedin?
Masa örtüsüne benziyor.
Postallarla çok güzel oluyor ama. Postalla düşün. Biraz mı beğendin?
Hiç beğenmedim. Satalım.
Tamam. Peki Hakan, ikinci soru. Bu salopet. Böyle.
Şimdi salopet çok fazla var. Sende bu renk bir şeyin var mı?
Bu renk salopetim yok başka.
Tek örnek mi bu?
Evet.
Sık giyiyor musun bu tarz?
Salopet severim ya.
Kalsın.
Bunun markası ne?
Ürün yerleştirme yapma kedicim.
<laughs> Ya Allah. Tamam. Bu tişört ev tişörtü ama hiç giymedim.
Nope.
Şimdi bu şorttan, tamam mı?
1000 tane falan var.
Bende 4 tane var toplam. Şu tişört.
Evet.
Sence bir tanesini satmalı mıyım?
Kesinlikle 3 tanesini satmalısın.
Ben çok seviyorum. Bunu satamam ya. Yok yok ya. Bu çünkü bir klasiktir, anladın mı?
Anladım ama neden 3 tane daha var?
Bu bir gün üretmezlerse bunsuz kalmam. <laughs> Hayır şöyle.
Anladım.
İndirimde yakaladıkça alıyorum ben bunu. Ya mesela işte bir yerde falan çok uygun fiyata buldukça böyle alıyorum ben bunu. Çünkü bu klasik, bunun modası asla geçmez. Bu sonsuza dek yani şeydir, bunun modası geçmez.
Tamam olur.
Bu modası geçmez abi.
Bence iki tane yeterli olurdu.
Uygun fiyatta buldum. Böyle bir straplezim var ama çok benlik değil ya sanki. Çok straplez giymiyorum ben.
Bence de sat.
Bu ne? Bu benim değil. Bunu satayım mı? Bunu ne yapacağım? Niye beyaz aldın ya?
Halı sahada falan giymek için aldım.
Mesela o şortun bir de bu uzun versiyonu.
Kill tonight.
Show them your...
Mesela şöyle bir tane tül eteğim var ama çok tül eteğim olduğu için belki bunu satabilirim mi?
Benzerleri varsa sat.
Buna ne diyorsun? Daha önce hiç giymedim.
O zaman sat gitsin.
Ama sporda giyilir gibi geliyor. Terletmiyor hiç bu.
Daha önce giymediysen nereden biliyorsun terletmediğini?
Rengi çok böyle şey, renkli.
Influence olmuşsun.
Yok be, ucuzdu diye aldım.
Influence hastalığına yakalanmışsın.
İndirimdeydi, öyle gördüm. Sporda giyilir diye aldım.
Sence ben bir influencer mıyım?
Elbise falan göstermiyorsun hiç.
Teknoloji influencer'ıyım. Kamera gösteriyorum, telefon gösteriyorum.
Bak bu tenis eteğinin yorumla. Influencer mısın yorumlayacağım.
Bu tenis eteğini ben oldukça başarısız buldum. Öncelikle dümdüz bir kumaş parçasına benziyor. Hiçbir numarası yok.
Şortu var altında.
Bunu giyince de tenis oynayamıyorsun.
Sen niye benim tenis becerilerimi aşağılıyorsun?
Yani diyorum ki tenis eteği alacağına kurs al.
Okey. Tamam ya. Satacak bir şeyler çıkıyor gibi ha. Ben bu evi boşaltacağım ya. Karar verdim. Boşaltıp bu evi bir anda ansızın gideceğim. Terk edeceğim burayı. Aa, çok güzel bir elbise buldum. Tamam mı? Arkası dönük bunun. Arkası böyle komple sırtı açık, çapraz geliyor. Vücudu aşırı güzel sarıyor. Böyle mid boy. Yanında da hafif bir yırtmacı var. Bu elbise çok güzel, tamam mı? Yani ama benim böyle giyecek mesela bu kadar şık bir şey giyecek hiçbir yerim yok. Yani ben bunu nerede giyeceğim ki? En iyi arkadaşlarım evli zaten artık. Evlenmiyorlar daha. Hakan hiç yani öyle bir...
Hakan bir daha evlenmiyor. <laughs>
<laughs> Yani çağırmazsın diye düşünüyorum <laughs> evlensem. O yüzden yani bunu ben...
Seni çağırmayacağım da kimi çağıracağım?
Beni sinirlendirme. O elbiseyi geri ver. Yolla. Bu elbiseyi çok seviyorum, çok beğeniyorum ve kendime çok yakıştırıyorum ama satacağım çünkü giyecek yerim yok. Evet, bu şort. Sence kalsın mı dursun mu? Ben bunu...
Bunu hiç sevmiyorum.
Niye? Neden?
Çok dandik duruyor.
Neden diye ya? Bu spor şey içi böyle bunun şeyli.
O zaman niye valizde? Sat gitsin. Bir şeyi aktif kullanmıyorsan, kullanma planın da yoksa sat. Bunu giyiyorsun. Yani bunun gibi bir şey hatırlıyorum. Sporda giyiyorsun.
Sen benim kıyafetlerimi mi hatırlıyorsun?
Evet.
Erkekler hatırlamazdı.
Erkekler de vardır kedicim.
Sence bu yağmurluğumu satmalı mıyım?
Bununla çok fazla çitaya benziyorsun.
Ha, sen bunu o yüzden seviyorsun.
Satma.
Yağmurluğum.
Manchester'a götür.
Ben bu yağmurlu yılda bir iki kez çok yağmur yağdığı zaman hani sağanakta falan bisiklet sürerken giyiyorum. Onun dışında zaten o kadar abartılı yağmıyor. Erkekler daha vardır. Erkekler daha vardır. Hakan bu kalsın değil mi? Ben bunu çok seviyorum. Salopet çok seviyorum ya. Tamam. Asıl soru şu.
Çuvala benziyor.
Şey duruyor ya, şurası çok açık duruyor. Yani içime
Yani böyle bir kalıp duruyor. Hani
kötü yani
ne denir ona?
çuval.
Kalıbı çok garip duruyor.
Kalın bir kumaştan çünkü.
Aa,
Ben satılsın mı yani?
atılsın.
Oha! <laughs> Peki bu elbise. Bu. Nasıl?
Ne?
Kötü mü? Altına postalla çok güzel oluyor ama.
Çok beğenmedim.
Neyini beğenmedin?
Yani o zaman niye giymiyorsun orada?
Çok güzel. Çünkü hep fırsat olmuyor o kadar. Evet. Bir salopet daha. Bir de bu salopetim var. Bak farkında mısın ama? Bütün salopetlerin hepsi kot bile olsa renk tonları farklı farklı. Mesela bu koyu. Bu çok güzel. Bu böyle <laughs> güzel oluyor. Bu da kalsın ya. Tamam, satacak bir şeyler çıktı ya. Yay!
God damn right.
Evet, en azından bu valiz bitti. Bizim evde neden bir şişme yatak var? Bu da şeyi şişirme şişiriği. Yani bir saatte falan şişirdim. Bir misafir gelse ve şununla benim saatlerce bunu şişirmem için onu çok seviyor olmam lazım. Tamam. Birinci satacağımız şey bu şişme yatak. Hiçbir şekilde hiçbir yerde kullanmayız. Belki kampa gitsek çadırın o kadar da büyük bir çadır olmaz. Tamam, bu gidiyor. Hızlı şekilde devam ediyoruz. Bu tripod gidiyor. Çünkü evde birinci tripod, ikinci tripod ve üçüncü tripod, dördüncü tripod. Bir sürü tripod olduğu için sanırım artık sana ihtiyacım yok. Aslında satarken birazcık duygusalım. Çünkü bu benim sahip olduğum ilk tripodum. Üniversitede öğrenciyken tek hayalim bir tripodtu. Ve Hakan üniversitede biriktirdiği paralarla doğum günümde bana bunu almıştı. Şimdi bana öyle şey bakmayın. Hani çocuğun verdiği doğum günü hediyesini mi satıyorsunuz diye. Bu konuda ikimiz de duygusal <laughs> değiliz. Yani şimdi şu tripod da Hakan'ın hediyesi. Ve çok çok kaliteli, süper bir tripod. Artık bunu da ihtiyacı olan birine satmak daha mantıklı. Çok mu duygusuzum ya? Bir şey daha buldum. Bunu satacağım. Bu DJI Osmo Pocket 3 neydi bu ya? DJI Osmo Mobile 3. Bu böyle şey, telefon gimbal'ı. Telefonunuzu şuraya takıyorsunuz ve video çekerken ne olursa olsun şey olmuyor, titremiyor. Burada kumandası var. Sağ tuşuna basıyorsunuz. Zıt diye böyle pürüzsüz döndürüyor titremeden. Yani telefon gimbal işte. Sanırım artık senin de gitme vaktin geldi. Üzülerek. Sosyal medya şeyime, İçerik üreticiliğime telefona başladım, iPhone 11 ile. Sonra bu kamerayı almıştım. Bu benim vloglarımı ilk çekmeye başladığım kamera. Şu an yani Canon R7 ile çekiyorum. Kaliteyi arttırdıktan sonra tekrar buna geri dönemedim. Aslında vlog çekmek için muhteşem bir şey. Yani hem küçük, yanınıza taşıyorsunuz, çok güzel gösteriyor sizi. Mesela bu kamera bütün kusurlarınızı gösteriyor. Kendimi çok çirkin hissettiğim zaman vlogu şu kamerayla çekiyordum. Ama artık hani evde 1000 tane kamera bulundurmak yerine o parayla gidip bilet alıp 26 yaşıma muhteşem bir anı bırakmak daha mantıklı geliyor. Bu yüzden duygusal düşünmeyeceğim. Bu da gidiyor. Şöyle bir hatıra çekimi yapalım. Hoşça kal. Duygusallığa yer yok. Bu kitapları okudum ve duygusal olarak bir bağım yok. Mesela şu kitaplara duygusal bir bağım var. Neden? Çünkü şu yani mesela benim Harry Potter'ı ilk okuduğum kitap tabii ki de duracak. Ya da mesela tabii ki de bu da duracak. Ya da şu güzellik. Ya da bu. Aa, çok güzel. Ya da mesela CD takmak için herhangi bir ürünüm olmamasına rağmen evde bu CD çok mantıklı. Ve bunlar da. Ama bu kitaplarla herhangi bir duygusal bağım yok ve okuduktan sonra bence satmak daha mantıklı. Satacak bir diğer şey daha buldum. Bu da kamera gimbal'ı DJI'ın. Bu da gidiyor çünkü buraya böyle kamerayı sabitliyorsunuz falan, böyle açısını ayarlıyorsunuz. O kadar böyle meşakkatli bir şey ki. Ben kendi elimle şöyle smooth bir şekilde çekerim.
Hastayım, git başımdan.
Bizim evde böyle sürekli kamera ekipmanlarının olması peki. İki tane gimbal buldum hani. Ne satsam diye böyle baktım. İki tane satılacak gimbal buldum. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Yılların emeği onlar.
Abi hasta olunca bu çocuk.
Bakmıyorsun bana.
<laughs>
Yardım edin.
Hakan seni döverim. Şimdi ebeveyn dolabını, ebeveyn dolabı değil de bilin tuvalet burası. Ya tuvalet de değil, lavabo var şurada. Şurada da duşakabin var ama tabii biz o amaçla kullanmıyoruz. Yani bu kadar yani güzel bir tuvaleti gidip de tuvalet olarak kullanmak yazık olurdu. Kıyafet olarak falan kullanıyoruz. Neyse, şurada benim çizmelerim falan var, ayakkabılar. <laughs> Burada da böyle bir raf koydum. Yine böyle işte ayakkabılarım, spor ayakkabılarım falan böyle full duruyor. Neyse, şimdi burada bu kadar büyük bir valiz var. Bir de şu ileride bir şeyler bulabiliriz diye düşünüyorum. Şurada bir basketbol topu var. Şurada bir tane daha basketbol topu var. <laughs> NBA takımında oynayan oyuncuların evinde daha az basketbol topu vardır. Satacak şöyle bir bilgisayar çantası buldum. Bu galiba HP'nindi diye hatırlıyorum. Bunu aslında şirketten istifa ettiğim gün teslim etmem gerekiyordu ama etmedim. Hakan, sen istifa ederken sen de bu çantayı vermedin değil mi?
Sanırım vermedim.
<laughs> Ne yapacağız? İki tane bundan var.
Verdiğim emeklere saysınlar.
Gençliğimizi verdik. O zaman tamam. Şirketten bedavaya <laughs> aldığım bu çantayı da satıyorum. Bu arada buraya da böyle demir kancalar aldım. Şöyle göstereyim. Mesela böyle bel çantalarımı falan full buraya böyle astım. Uzun kabanları falan böyle astık. Yani burayı daha böyle efektif kullandık aslında bu kancalar sayesinde, güzel oldu. Yani aslında böyle baktığınız zaman hani odada giysi dolabı var gibi oluyor. Yani bu kapıyı kapattığınız zaman bütün o dağınıklık toplanıyor. Yani bence güzel. Keşke Amerika'da falan oluyor ya. Onun gibi kullandım. Güzel oldu. Keşke komple içine lavabo falan olmasaydı. <laughs> Şimdi bu büyük valize bakacağım. Umarım boşuna açmıyorumdur seni ya. Umarım içinde satılacak şeylerin vardır. Bu ne mesela? <laughs> Bunu bence satabiliriz. Bu ne? Bana laf ediyor, aynı şorttan kendine de almış. Bu ne kadar eski bir atkı. Bu takımın logosu artık bu bile değil. Yani ve takmıyor. Ama yıllardır duruyor yani. Bunu atamıyoruz. Bakın yine soracağım. Yine şansımı deneyip soracağım. Atalım mı? Ya atmak da değil, satalım mı diye ama. Bunu satalım mı?
Saçmalama.
Ya takmıyorsun ki.
Büyük, aşırı büyük bir hatıra bu, hayır.
Ne hatırası?
Bu benim ilk atkım. Aslan bunu İngiltere'den getirmişti bana.
İngiltere'den sana yenisini alırız.
Hayır olmaz.
Bahsettiğim gibi. Sattırmıyor. Bir atkı daha. Bunu da takmıyor. Şimdi bunu soracağım. Bunu satabilir miyiz?
Hayır.
Valize geri koyuyorum. Geçen yaz en favori şeyimdi. Şu şort benim geçen sene en çok giydiğim şeydi. Böyle tam şort boyunda değil. Biraz daha uzun ve çok koyu renk. Çok hoşuma gitmişti yani. Şimdi şöyle bir tenis eteği var. Hiç giymedim. Neden sürekli tenis eteğim var? O şorttan bir tane. Bir şey söyleyeyim mi? Bu formanın aynısından gerçekten evde böyle 4 tane falan var. Bunu satıp satmamak arasında çok kararsızım. Şimdi şöyle bir pantolon var, tamam mı? Tamamen açmama gerek yok. Dümdüz. Açmama gerek yok deyip açtım. Böyle dümdüz iniyor paçası. İşte şöyle. Ne rengi bu? Taş rengi mi deniyor? Bej rengi. Ve ya ben bunu pek giymiyorum açık konuşmak gerekirse. Ya daha doğrusu pantolonda çok açık renk giyme şeyim yok. Ya kombin videoları için aldım aslında. Kombin videolarını kombinliyorum. Çünkü hani böyle farklı tarzlara da hitap etmek için falan. Ama hani dışarı çıkmaya geldiğinde konu yok yani. Hani çıkamıyorum. Çok ben değilmişim gibi geliyor. Ama hani şimdi tarz bu. Her türlü yani sürekli değişiyor ya. Acaba diyorum işte bundan mesela 2 sene sonra giyer miyim? Sonuçta zam gelmiş olacak ve ben 2 sene sonra aa keşke bej bir pantolonum olsa dersem 5-10 katı fiyatını almış olacağım. Yani dursa mı? Ya aslında Converse de falan çok güzel oluyor ya. Bir tül etek daha çıktı. <laughs> Şöyle bir tane şortum var. Bunu giydiğim zaman kendimi çok böyle şey hissediyorum. Savaşçı ruhlu kadın. Böyle savaş oyunu. Ya şöyle bir terliğim var. Dışarıda hiç giydim mi diye sorarsanız hayır, giymedim. Ama kombin videolarında ayağıma siyah bir şey giymem gerektiği zaman hani bunu giyiyorum. Ve çok güzel. Yani bayağı güzel oluyor elbiselerin altında ama dışarıda hiç giymedim. Şimdi böyle bir çanta var. İçinde <laughs> bir tane. Biliyorum çok fazla spor ayakkabım var. Ama biliyor musunuz çoğunu sattım. Ay şuna bakın, ben bunu daha önce hiç giymedim. Çünkü giyecek yerim <laughs> olmadı. Her şey bunu diyorum, farkında mısınız? Giyecek yerim olmadı. Ya bunu nerede giyeceksin? Zaten dümdüz giy yani. Ama abi çok güzel bir tulum bu, bakın. Böyle üstü uzun kollu. Altı da böyle dümdüz. Beline bir kemer taksam falan böyle çok havalı olur altı. Bakın. Dur. Kombin fikri geldi aklıma. Aklıma kombin fikri geldi. Ben bunun kombinini reel olarak yarın çekeyim. Bakın nerede o kemer? Bu arada geçen bir tane kemer aldım. Size onu göstereceğim. Gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki aa hiç senlik değil. Ama ben bunu çok benlik kombinleyeceğim. Bakın böyle cowboy şeyi. Yani bununla da olur da bilmiyorum, çok o kadar sevmiyorum, öyle çok şey olur. Nerede benim o kemerim ya? Neyse, buraya bulamadım kemeri şimdi. Buraya fotoğrafını koyarım. O kemer altına da siyah cowboy çizmesiyle bence bu tulum çok güzel kombin yapılır. Burada çok satılacak şey yokmuş ya. Bu elbise olabilir. Çok kısa duruyor bana. O yüzden günün son <laughs> satılacak şeyi bu reis. Aslında pek çok açıdan çok mantıklı bir kamera. Çok küçük, minicik, kompakt ve işte göğüse falan takılabiliyor, yeleği var. Şu an bu tuttuğum kamera kadar kullanmıyorum. Gidiyor.
Tüm evi satıyorum <laughs> videosunun ikinci gününden merhaba. Çünkü gerçekten bütün evi satıyorum resmen. Bir sürü böyle alakasız alakalı satacak şey buldum. Bir noktada da aslında şey anlamında mutluyum. Tamamen böyle perdeleri kaldırıp bir şeylerin arka fonunu gösteriyor olmak bence çok hani iyi hissettiriyor beni. Hani şu an Türkiye'de işte bir ülkeye gidip orada kalmak, düşünsenize zaten hani sterlin ne kadar yüksek TL karşısında. Bir ülkeye gidip orada konaklayıp bir şeyler yiyip işte bir etkinliğe, konsere, bir maça falan bir şeylere katılıp tekrar dönmek. Ya bu o kadar yüksek ki. Evet, bunu çok kolay yapabilen insanlar da var ama ben bunun için bir şeylerden feragat etmek zorundayım. Yani çok fazla hani defalarca İngiltere'ye gidip gelebilmek için belirli bir para ayırmam gerekiyor ve bunu böyle şeffaf olarak gösterdiğim için mutluyum. Çünkü ya bilmiyorum, hani bazen kendimi böyle sosyal medyada eksik hissediyorum şey anlamında. Ne kadar kolay ya, hani İşte kış tatiline gidiyor biri, biri işte Maldivlere, Bali'ye, bir şeylere gidiyor ve böyle kolay yapıyormuş gibi. Bir anda böyle şak, aa indirime girmiş diye böyle 12 bin liralık gözlük linki atıyor. Bu yüzden ya şu an mesela ekonomik olarak zorlandığım bir şeyin arka perdesini göstermek bana iyi hissettiriyor çünkü kendim gibi hissettiriyor. Hakan bana Kadınlar Günü hediyesi almış. Bu arada Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Kadınlar Günü'nü çok seviyorum. Ya benim böyle en sevdiğim özel günlerden biri. Mesela böyle işte kendi cinsiyetimden olan, hem cinsimden böyle bir iltifat almak falan böyle o kadar sevdiğim şeyler ki. O yüzden Kadınlar Günü'nü de çok seviyorum. Neyse, Hakan bana Kadınlar Günü hediyesi almış. Bu kitabı almış. Ben bu kitabı gerçekten çıktığı ilk günden beri o kadar çok istiyordum ki. Ama Türkiye'de olan bir kitap değil. Zaten Türkçesi de yok. Hakan da Amazon yurt dışından almış. Ve böyle bir anda paket geldi. Hadi gel açalım falan dedi. Bir baktım. <gasps> Bu kitap okumak için sabırsızlanıyorum. Bir kısmında Avril Lavigne ile ilgili kısım da var. Bu biliyorsunuz Derek, Avril'ın kocası, ilk kocası. Ve burada Avril Lavigne'e nasıl evlenme teklifi ettiğini anlattığı bir kısım da var. Ah, Avril. Avril fanı olanlar ne hissettiğimi anlayacaktır. <laughs> Bunu böyle uzun uzun kahvemi alıp böyle işte saatlerce falan okumak istiyorum yani bu kısmı. Bu arada sesimden anlayacağınız üzere grip oldum. Aslında grip Hakan'a aitti ama bana vermeyi uygun görmüş. O iyileşti. Kendisi iyi. Şu an saçlarını kestirmeye gitti. 2 gün sonra onun doğum günü ve doğum günüme ne güzel bir saçla gireyim dedi. Ben de bugün işte kullanmadığım her şeyi kenara ayırdım. Bir hafta sonu ilan ettim. Şimdi sıra bu satacağım gimbal, kamera gibi şeylerin fotoğrafını çekmekte. Ki yalan söylemeyeceğim. Çoktan çektim. Çok çifte telli oynuyormuş gibi oldum ama fotoğrafları böyle göstereyim diye. Şimdi kıyafetleri böyle deneyip üstümde onların fotoğrafını çekeceğim ve biraz daha eşeleyeceğim. Kullanmadığım başka ne var diye. Ya çünkü bir taraftan da böyle şey istiyorum evi. O kadar sadece kullandığım şeyler olsun ve kullanmadığım hiçbir şey olmasın ki. Bir tane söz vardı. Neydi o? Unuttum. <laughs> Nasıl bulabilirim sözü diye bir düşündüm de bulamayacağıma karar verdim. Neyse. Bir tane ayakkabım var. Sizce onu satayım? Yani bunu bayağı bildiğiniz ortak karar verelim istiyorum. Çünkü ben bu ayakkabıyı ya çok isteyerek aldım bu arada ama kıyafetlerime pek uyduramıyorum bu ayakkabıyı. Göstereceğim. Gösteriyorum. Bu ayakkabılar. Yani ben bu ayakkabıları <laughs> gördüğünüz üzere hiç giymedim. Sıfır. Ama bilmiyorum, bu rengi çok sevmiyorum galiba.
<laughs> Şu an hem üstümde hem altımda bu rengin alıyor olması dışında bir sorun yok. Yok, aslında bu rengi seviyorum ama ve bence saçıma falan da, saç rengime falan da uyuyor bu renk ama hani genel olarak böyle dışarı çıkarken işte bordo, işte siyah, zümrüt yeşili, sarı, turuncu, hani bu renkleri seviyorum daha çok. Ve bu renkle hani böyle çok uyduramıyorum kendime. Ve şu ana kadar hala altları temizse ve ben bunu giymemişsem demek ki uyduramıyorumdur. Ve bir şişme yatak göstermiştim size. Gördüğünüz gibi satıldı bile. Çok bir para etmiyor ama şimdi beni odaklaman gerekiyor. Beni odaklayacaksın. Şu an daha önemli ne odaklıyor olabilirsin? Bayağı bir kıyafet ayırdım. Fotoğrafını çekeceğim. Bütün evi satıyorum hadi. Şu kameranın şeyini sahibinden.com'a koymuştum. Ona birkaç şey gelmiş. Onları cevaplayacağım, soru falan. Şu anda sahibinden.com ilanım işte 2 tane gimbal, 2 tane kamera, bir tane lens, bir tane tripod. <laughs> Böyle bildiğiniz şey, fotoğrafçı dükkanı açmışım da iflas edip kapatıyorum gibi. Ama <clears throat> Umut GoPro'yu sormuş. Evet, Furkan gimbal sormuş. Şimdi bu Beats kulaklığın fotoğraflarını çekeceğim. Aslında bu çok güzel bir kulaklık. Şöyle göstereyim. Ama artık kafa yapımdan mıdır nedir? Ben bu kulaklığı taktığım zaman kulaklığın şurası benim böyle kafamı ağrıtıyor. Belki kafa şeklimdendir bilmiyorum. Bu yüzden takamıyorum. Genelde de AirPods takıyorum zaten. Acaba Hakan'ın PlayStation'ından mı satsam? Bir anda öyle yapsam çok komik olmaz mı? İşte kapı çalıyor falan. Bir adamla anlaşmışım. Ben PlayStation almaya geldim falan. Hakan kapıyı açıyor. Ne? Güzel senaryo aslında. Şu an böyle eve sürekli acaba ne satsam diye bakmak çok komik. Şu an full öyle bakıyorum eve. Ve bu garip. O zaman defilemiz başlasın. Ben dolapta bir şeyler satacağım zaman fotoğraflarını koltuğa koyup uzaktan çekiyorum. Giyerek çekmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü giydiğim zaman aa çok güzelmiş ya bunu şey yapmayayım diyorum. Bunu dememek için <laughs> normalde giymiyorum ama bu arada böyle denemeli alışveriş videoları oluyor ya, biraz aslında o tarz gibi oldu. Denemeli satış. Neyse bir ara böyle AVM'ye gidelim sizinle. Orada böyle alışveriş, denemeli alışveriş yapalım mı? Ben öyle videoları çok seviyorum. Ben normalde hiç AVM'ye falan gitmiyorum. Yani AVM'ye gitmiyorum derken alışverişimi hep online'dan yapıyorum. Çünkü İstediğim şeyi bulmak çok zor oluyor. Deneme alışveriş yapalım. Kabinde falan deneyelim, yorum yapalım. Sonra hiçbirini almadan eve dönelim. <laughs> Ütüsüzlüğünün kusuruna bakmayın. Etiketi dur. Ama etiketi duruyor mesela. Bu da demek oluyor ki ben bu elbiseyi giymemişim. Ama bir tarafım da diyor ki bu elbiseyi altın renkli bir topuklu ayakkabı ve şuraya takılacak altın renkli bir arm cuff mı denir? Cuff işte böyle kol, omuz bileziği. <laughs> Onunla aşırı böyle şey olur, ne olur? Çok böyle şey olur. Bir de böyle saçını tepeden topuz dağınık. Buradan bir iki tane saç çıkar. Bilmiyorum ya. Ah, çalışmaya devam dostum. Fotoğrafını çekmeye gidiyorum. Allah'ım bu ütüsüzlükle de ayıp ya. Abi şunun ütüsüzlüğüne bakın. Aa. Biraz çok hafif sesini kısmanı istesem ya. Ben hala kıyafet deneyip yani kıyafetleri fotoğrafını çekmeye devam ediyordum. Şimdi size Hakan'ın saçını göstereceğim. Saçlarını kestirdi. <laughs> Bu arada evde tül etek görüyorum. Çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkaramıyorum. Ah, çıktı. Hakan'cığım dön bakalım buraya. Hakan.
Şu golü izleyeyim. Kaçırdım.
Brendon Urie'ye benzedin he.
Saçın evet şekle benziyor.
Normalde daha güzel bu arada. Kamerada o kadar güzel çıkmadı.
Karanlık çıkıyor çünkü siyah böyle.
Tamam. Perdeyi açtım.
Oh.
Bu da şey. <laughs> Evet.
Evet fazla.
Ama güzel. Beğendim. Tabii ki de bir cumartesi klasiği nedir? Manchester maçı izleyen bir Hakan. Bizim ebeveyn <laughs> düşüyordum az kalsın. Bizim ebeveyn tuvaletinin o kadar derinliklerine girdim ki. Hakan'ın üniversitede taktığı çantayı buldum. <laughs> Bu çanta üniversitede bütün derslerden kaldığı çanta. <laughs> Hiç ders çalışmazdı. Vize gecesi ben böyle oturur sabahlardım. İşte full böyle çalışırdım. Hakan oturup böyle Xbox falan oynardı. Ya da PlayStation artık o zaman neyi varsa. Full böyle oyun oynardı ve şey böyle <clears throat> asla çalışmazdı. Ben senden ne kadar süre önce bitirdim okulu? Birkaç ay. Aa, İspanyolca mıydı? Ha evet tamam. Yanlış bilgilendirme, pardon. Ben yüksek muhteşem başarımdan dolayı okulu Hakan'dan önce bitirdim diye hatırladım da öyle değilmiş. Hakan başta İspanyolca alıyordu. Sonra İspanyolcadan Almanca'ya geçiş yapmıştı falan filan böyle. O yüzden İspanyolca yüzünden okul uzamıştı. Hava atacaktım, olmadı.
Video bir anda bitti. Çünkü <laughs> ben iyice böyle kötüleştim. Yani bayağı sanırım ateşim falan da var. O yüzden hani dükkanı <laughs> kapadım. Şu anda mendilim ve burada da kakaolu sütüm var. Sıcak çikolatam var. Bu şekilde bir akşam geçiriyorum. O yüzden videonun devamını çekemedim. Bu videoyu editleyeceğim pazar sabahına yetişmesi için. Ama çok özür dilerim hani videoyu bir anda böyle pat diye bitirdiğim için. Hani bu kadar akşama doğru kötüleşeceğimi düşünmüyordum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir. Yani ben de elimden geldiğince içerik çıkarmaya çalışıyorum. Hakan. <laughs> Halim yok, bana bulaşma. Bana
Benim de videoma
cümleyi tam söyle, utanma Hakan.
Benim de videoma gelebilir misiniz?
Cümleyi tam söyle Hakan. Varlığından ve kendinden utanma.
Benim de videoma gelin
Emir kipi kullanma.
misiniz?
<laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.
Bye.
I just wanna be 18 again. What's gonna weigh you down when all you do is hang out with your friends? I just wanna feel 18 again. Why'd it have to change? Ooh.